Oregon DLC'nin 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 9 bölüm ne ara oldu bilmiyorum ama evet, 9. bölümdeyiz. Bugün ne yapacağız? Araba bir dur. Bir dur ya. Allah Allah. Gidiyorsun hemen. Castle Mining'den dozer alacağız ve bu dozeri Pendleton'daki demir madenin şeyine, demir fabrikasına götüreceğiz. Demir çelik fabrikası. Orada artık bu hurdaları falan kaldırmak için dozer lazımmış adamlara. Öyle dediler. O zaman hadi bakalım yükümüzü alalım ve yolumuza çıkalım. Bu yine toprak yol. Şöyle bir inelim. Evet, artık son bir bölümün içerisindeyiz. Bundan sonra bir bölüm daha gelecek büyük bir ihtimal. Daha sonrasında artık bitiyor. Bitiyoruz albayım. Doğmakla ölmek arasında bitiyoruz. Bu sözü hatırlarsınız. Bitiyoruz albayım. Doğmakla ölmek arasında bitiyoruz. Hadi şöyle geri gelelim bakalım. Alacağız. Hı. Aynen şöyle alalım dorsemizi. Şimdi çıkacağız buradan da şöyle çıkalım. Orası biraz dar geldi gözüme. Alt yoldan gideceğiz. Üst yoldan geldik. Alt yoldan gidelim. Okey. Şöyle bir çıkalım bakalım. Bugünkü yolumuz biraz uzun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Uzun derken 320 kilometrelik bir mesafemiz var. Fazla da öyle şey uzun değil yani. <clears throat> Ama yol biraz virajlı. Tek şerit gideceğiz. Onun için biraz uzun dedim. Biliyorsunuz tek şeritlerde fazla hız yapamıyoruz ve doğal olarak da videonun boyu uzuyor. Şimdi şöyle gideceğiz. Oradan tekrar yukarı döneceğiz. Ve yükümüzü teslim edeceğiz. Şehre gidip. Pendleton. Neydi la? Unuttum. Oraya gidiyoruz.
Skoda bekle. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Mazotum tükenmek üzereymiş. Mazot olayını bir daha yaşamak istemiyorum ya. Dün akşam bitti. Dün gece oynarken. Kaldı bir yolda. Bu biraz fazla yakıyor, tamam mı bu araba? Ne olduğunu bilemedim. Kaldım yolda ya. En son buraya Sercan abiyle gelmiştik. Biliyorsunuz yan tarafa gelmiştik. Yük bırakmıştık. Şimdi oranın da üst tarafına gidiyoruz. Pendelatan'a yük bırakacağız. Böylelikle 13. Şehri de görmüş olacağız ve son bir şehir kalıyor. Ortion muydu? Ordition mu? Öyle bir şehir olmasa çok garip isimler var değil mi la? Öyle bir şehir var. Oraya gideceğiz. Oraya da yükü bırakacağız işte. Bugün sıradan bir yük götürüyoruz. Evet biliyorum hiç şeyde oynamadık. Single'da hiç seri yapmadık. Hep multiplayer'de yaptım. Çünkü açıkçası değişik araçlar falan da vardı da single versiyonunda oynamadık hiç, ne bileyim. Hiç oynamadık. Kaldı. Neyse önemli değil ya o. O kadar da önemli değil. Yani bu yollar boş değil arkadaşlar. Multiplayer olduğu için böyle. Daha yukarı çıkıyoruz şu anda. Rampa çıkıyoruz daha doğrusu. Şu anda deli gibi de yakıyor benim araç. Efsane yollar arkadaşlar. Efsane. Burası doğu tarafı. Doğu taraflara doğru geldik. Yani iç kısımlara geliyoruz artık. Denize bayağı uzağız. 7. vites. Zaten 7 vites. Çok rahatlıkla aracımız çıkıyor rampaları. Şimdi çıktık. İnişe geçtik. Yavaş yavaş iniş yapacağız.
Güzel olmuş ya bu yollar. Baya efsane duruyor ha. Helal. Yani diyeceksin şimdi abi öve öve bitiremedin artık falan diyeceksiniz de yani haklıyım arkadaşlar. Çünkü diğer DLC'lerden çok farklı ya bir dünyadayız şu anda. Ayrı bir oyun çıkmış gibi hissediyorum ben şu anda. Ama buradan Kaliforniya sınırına geç. Bitti. O bütün etki gidiyor. Ha diyorsun ya ben American Truck mı oynarmışım? Ama buraya geçtiği zaman bütün dengeler değişiyor, alt üst oluyor. Öyle bir durum söz konusu. Aa, burada bir şey var. Ne güzel ya. Adamlar oturmuş orada ne güzel çay kahve içiyorlar. Rest area. Dinlenme alanları falan. Zart surt. Evet, şurada yakıt varmış. Buradan yakıt alalım. Aksi takdirde yolda kalabiliriz. Hiç de kalmak istemiyorum yolda. O yüzden buradan yakıt alacağız. Evet, şöyle duralım. Yakıtımızı alalım. Araba yakıyor da yani bir yakıtla 3 tane video çekebiliyoruz. 3-4 tane video çekiyor. Ya gittiğimiz bir yer yok zaten ya. Daha fazla çekiyoruz hatta da. Yani en son işte dün akşam almıştım. Herhalde o yakıtla mı geldik acaba buraya kadar biz? Hiç emin değilim. Ama dün akşam aldım biliyorum. Bugün de aldım herhalde ya. Bir tane. Evet, depomuzu doldurduk. Tekrar yolumuza çıkıyoruz. Şunu sıfırlayalım. Aynen.
Çiçekler falan var. Bitki örtüsü süper. Değişik değişik bitki örtüleri var. Yol kaplamalarında bir yenilik söz konusu. Burada tekrardan böyle ormanlık ağaç biçen yeri falan var. Şirket gibi bir yer yapmışlar ama tabii oradan işlemiyor. Oraya çalışamıyoruz. Bu yolda herhangi bir adam yok şu anlık. Multiplayer oyuncusu yok. Yani demek ki buralara gelen yok daha doğrusu. Ya multiplayer'de oynanacak bir harita olduğunu söyleyeyim. Kesinlikle oynanacak bir harita. Yani sahipsiz bırakılmasın. Tek isteğim bu. Bir yemek var söz konusu. Yani sonuçta. Dur sakin. Sakin olun. 7. vitese verdik. 136 kilometremiz kalmış. Ovalardan bu şekilde kırsal alanlardan gidiyoruz. Bu kütük kırılmaları falan, o efektler falan çok güzel. Dorse takla atabilir falan, kaza yapabilirsiniz işareti vardı orada. Bakın şu karşılar 3 boyutlu yapı. Bayağı bir uğraşılması gereken konular arkadaşlar bunlar. Orman yolunu gördünüz değil mi? Evet, şurada bir nehir daha var. Bakın. Garip garip yollu. Adam buraya ev yapmış Allah aşkına ya. Bura nere Allah aşkına? <clears throat> Tekrar orman içine kavuştuk. Bir kırsal alandan geçtik böyle ama tekrar orman içine kavuştuk.
Fena değil, güzel. Evet, sonunda bir kişi gördük yolda. O da geliyor. O da bize doğru geliyor. Görüşürüz abi. Yolda benden başka yok herhalde. Başka kişi yok. Evet, tekrardan nehir kıyısına çıktı yol. Nehirle beraber gidiyoruz. Karşı tarafta toprak yol var. Orman için girişleri yapmışlar ama tabii ki de kapalı. Güzel. Muhteşem. Diyecek kelime bulamıyorum arkadaşlar. O kadar video çektim ki. Yani peş peşe o kadar çok video çektim artık. Ne konuşacağım bilmiyorum. Çevrede gördüklerimi size yansıtmaya çalışıyorum. Onlar da bir yere kadar ne bileyim. Yani yok, bitti. Bitti yani. Ben bittim artık. Tamam. Bir oyunu peş peşe çekiyoruz ya. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Böyle kasabalardan geçiyoruz şu anda şehre doğru gelirken. Az kaldı zaten. Hayvanlar falan var. Oo, oradaki ot değişikmiş ya. Aynen, buralar bakın daha bir değişik duruyor. Bir değişik bunlar, bir değişik manyak. <laughs> Evet, Pendleton keşfedildi. Şimdi yükümüzü bırakacağız. Şöyle serbest kamerayla birazdan bakarız. Yükümüzü bırakırken serbest kameraya geçeriz. Bir şöyle çevreyi bir bakarız. İnceleriz. Hadi yeşil. <clears throat> Pendleton. Pentlaton. Aynen ton. Tan değil ton. Ton ton balığı. Niye onlar hareketsiz?
Niye hareketsiz yani onlar? Ben onu anlamadım şimdi. Takıldım kaldım. Pendleton. Portland. West Portland. Portland yolu arkadaşlar bu, evet. Buradan düz giderseniz Portland'a geliyorsunuz. Fazla bir arası yok zaten. Büyükşehir Portland. Şenlik alanı gibi yerler var. Burada yok, araba satılma yeriymiş. Temiz havası olan bir şehre benziyor burası. Bayağı bir. Evet, şuradan girecekmişiz. Exit 207. Tamam, buradan da dönüyoruz. Ontario. Şehir içine geldik. Şimdi şöyle döneceğiz. İlerisi kereste fabrikası. Yani tomruk fabrikası daha doğrusu. Kereste de olabilir, bilmiyorum. Burada da var aynısından. Ya tomruk olsun, kereste olsun. Bu alanlarıyla ünlü bir harita zaten bu DLC. Yani onları çok çok görmemiz normal, doğal zaten. Eyvallah kardeşim. Bu collision mı? Aynen. Collision. Hop, şöyle şuraya gireceğiz. Daha sonrasında videomuzu noktalayacağız. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bitireyim. Aracı park edeceğim ben zaten. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.